Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım sizler için. Bakar mısınız güzelliğine? İnanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen şahane bir örgü modeli. Bu modelden arkadaşlar gelin yeleği çalışabilirsiniz. Etol şal çalışabilirsiniz. Yazlık ince iplerle hırkalar çalışabilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model. Kesinlikle başladığınızda sıkılmayacaksınız arkadaşlar. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız yedi ve yedinin katları arkadaşlar. Hemen zincirimizi ben şu an saymıyorum. Sizler yedi ve katları olarak hangi alanda çalışmak isterseniz ona göre zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Benim için bu kadar yeterli. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin üzerine üçlü bir tane trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan. üç zincir. Aynı noktaya tekrar bir tane daha üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlarım. Sayı olarak hep üçlü trabzan, üçlü zincir ve buradan da üç tane atlıyoruz arkadaşlar. Alt sıradan da üç zincir, bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime üçlü trabzan. Hemen üç tane zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Aynı noktaya üçlü trabzan. üç tane zincir, tekrar aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan. Modelimizin kurulumu ilk sırası bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime üçlü trabzan.
üç tane zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Aynı noktaya üçlü trabzan, bir, iki, üç zincir, tekrar tığımı iki kere sardım ve üçlü bir trabzan daha çalıştım. Bakın bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde başlangıcımız bu şekilde başladığı için sonda da bu şekilde bitecek. Hemen bakmak istiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü bu modeli yeni çıkardığım için. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi hemen sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen modelimi çevirdim. Bakın bu şekilde sekiz tane zincirimizden sonra ilk yapacağımız işlem, bakın burada üç tane trabzan, aralarda üçer zincir çekmiştik. Bu ikinci, yani tam ortadaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Bu model aralarında sık iğne yapmıştık biliyorsunuz. Hemen sık iğnemin boşluğuna batıyorum. Burada bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Aynı noktaya bir üçlü trabzan. üç zincir. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Ne yaptık arkadaşlarım? Bakın ilk sırada yaptığımız kurulumun şu an tersini yapıyoruz. Bakın burada üç trabzan, aralarda üç zincir olmak üzere modelimizin kurulumunu buraya yapmıştık. Şimdi yerlerini değiştiriyoruz. Bu ortadaki sık iğneleri yapıyoruz. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Buradaki üç tane trabzanımın tam ortasına, yani ikinci trabzanına bir sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Bu model aralarındaki şu sık iğneme batıyorum ve burada bir tane üçlü trabzan. üç zincir, tekrar tığımı iki kere sardım. Bir tane üçlü trabzan. üç zincir, tekrar tığımı iki kere sardım. Bir tane daha üçlü trabzan. Bakın burada arkadaşlarım yedi tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. Şimdi bu modeli Tekrar buradaki üç tane trabzanımızın tam tepe noktasına bu şekilde bir tane sık iğne yaptık. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın burada kenarda zincir çekmiştik dört tane. Hemen zincirimin tepe noktasına bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane daha trabzan çalıştım. Buradaki sekiz zincirimi bu şekilde dörtlü trabzan ve dört zincir olarak tamamlamış oldum. Şimdi yapacağımız işlem bir zincir. Hemen modelimi geri çevirdim. Bakın şimdi burada arkadaşlarım alt sıradaki modeli tekrar ediyoruz. Şimdi ilk trabzanıma bir tane sık iğne çalışıyorum. Bir tane sık iğne, tığımı iki kere sarıyorum. Bakın bu kez buradaki sık iğnemin üzerine hemen üçlü trabzan. Üç tane zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Aynı boşluğa üçlü trabzan. Üç tane zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Aynı zincir boşluğuma bir tane daha trabzan. Bakın bu şekilde arkadaşlarım. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Yani her iki sırada bir model kendini tekrar ediyor. Şimdi bu yaptığım sıra ilk sırayı tekrar ediyorum. Buradaki üç tane trabzanımın ikincisine tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Bu model aralarındaki sık iğneme tekrar üçlü trabzan, üç zincir, aynı noktaya üçlü trabzan, üç zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Aynı noktaya üçlü trabzan. Şimdi buradaki üç tane trabzanımın ikincisinin tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar buradaki sık iğneme de aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir tane üçlü trabzan, üç zincir, üçlü trabzan, üç zincir, aynı noktaya üçlü trabzan.
Bakın burada da sekiz tane zincir çekmiştik. Bunu ortalıyoruz. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncüsüne bir tane sık iğne yaptım ve sıramı bu şekilde tamamladım. Sizler de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Hatta şu ipi keselim. Görüntüde karışıklık yaratmasın. Bakın. Şimdi modelimizi alt kurulumunu yaparken bir, iki, üç taneydi modelimiz. İkinci sırada da bakın bu şekilde iki taneydi modelimiz. bir, iki, üç tane ile başladık. İkinci modelimizi iki tane ile tamamladık. Şimdi ilk sıraya geri dönüş yaptık. Üçüncü sırada da modelimiz tekrar üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Tekrar sekiz tane zincir. bir, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Buradaki üç tane trabzanımın ikincisinin tam tepe noktasına bir sık iğne. Tığımı iki kere sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla bu modeli çalışabilir. Elbette bilmedikleri için karışık gelebilir. Lakin model kendiliğinden oluşuyor arkadaşlar. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. üç zincir, tekrar üçlü trabzan, üç zincir, tekrar aynı noktaya üçlü trabzan. Buradaki ortadaki ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın bu köşedeki sık iğnemin üzerine bir, iki, üç, üçlü ya da dörtlü trabzan yapabilirsiniz. Sizler şu dengeyi kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bakın benim çalıştığım zincir sayısı şu köşelerde hemen hemen görünüm itibariyle aynı görüntüde. Bir zincir, trabzanın üzerine bir sık iğne. Tığımı iki kere sarıyorum. Sıra gelen sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. üç zincir, tekrar üçlü trabzan, tekrar üç zincir, tekrar aynı noktaya üçlü trabzan. Hemen tepe noktasına, ikinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne.
Aynı şekilde tekrar ediyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım her iki sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. İnanılmaz kolay bir model. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Tekrar üç zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Üçlü trabzan, üç zincir, tekrar tığımı iki kere sardım. bir, iki, üç. Bakın burada da zincir sayısını biraz evvel bahsettiğim gibi şu köşelerimizdeki boşlukları birbirine denk getirmek için kendiniz ayarlarsınız. Bakın bu şekilde güzel duruyor. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Bakın dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu köşeler bu şekilde dengeli oluyor. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Zaten model kendiliğinden ilk sırası, ikinci sırası, sonra tekrar ilk sırası, ikinci sırası hep kendini tekrar ediyor arkadaşlarım. Evet. Bitmiş haliyle bakın bu şekilde biraz büyüdüğünde model gerçekten kendini çok güzel gösteriyor. İnşallah sizlerin de beğendiği bir video olur. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.